Yeni eğitim öğretiliyor dedik, öğrenciler heyecanlı ve aynı zamanda üniversiteli olabilmek için de fiyatları el yaksa da dershanelere akın ediyorlar. Bu bir gerçek. Ancak bir internet sitesi öğrencilerin neredeyse bedavaya sınava hazırlıyor sevgili seyirciler. Üstelik bu sitede dersler günlük video ile anlatılıyor. Öğretmenlere de anında soru sorulabiliyor.
Yıllık ücreti altı bin liraya varan dershanelerin pabucunu dama atacak bir imkan var artık.
İlk hücreli canlılarda metabolizma atıkları genellikle hücre zarından dışarı atılırken
Türkiye'nin ilk internet dershanesi w w w nokta ned dershane nokta com nokta t r yayın hayatına başladı.
Üçüncü adımda da arkadaşlar burada oluşan bütün üçgenleri,
Gerçek anlam, yan anlam, terim anlam ifadeleri.
Ayda sadece yirmi lira ödeyerek kaydolabileceğiniz internet sitesinde S B S, Y G S ve L Y S'ye sıkı bir şekilde hazırlanmak mümkün.
Y G S sınavında yüzde seksen sisteme takip eden bir öğrenci yüzde yüz kazanır. Bu kadar bu işi ciddiye alıyoruz.
Dersler önce video kayda alınıyor, ardından montajlanıp internet sitesine konuluyor.
evet, ilk konumuz fraktallar. Bakın burada ne oldu? Küçük parça, değil mi? Böyle bir şekil meydana geldi.
Böylece öğrencilerin dersleri internet üzerinden tıpkı gerçek sınıf ortamındaymışçasına görüntülü takip edebilmesine olanak tanınıyor. Derslerin tamamı müfredata uygun hazırlandı. Öğrenciler geçmiş konuları diledikleri kadar tekrar edebiliyorlar. Uzaktan eğitimin oluşturabileceği sorunlar için çözümler de oldukça fazla.
Ders bitti. Çocuk algılayamadı. Sıkça sorulan sorulara basıyor. Bu ders konusuyla alakalı hocamızın vermiş olduğu sıkça çıkabilecek beş sorunun cevabını hocalar burada üç dört dakika içerisinde öğrencimize veriyorlar. Orada da yetmedi. Çocuk orada da algılayamadı. Öğretmene sor butonundan öğretmene mesaj atabiliyor. Öğretmen de en geç yirmi dört saat içerisinde öğrenciye cevap veriyor. En geç yirmi dört saat.
Aman kaydolurum, siteye arada bir girerim diyen öğrenciler yandı. Dersin aksatılabileceği ihtimaline karşı sıkı bir denetim sistemi uygulanıyor.
kırk sekiz saati geçerse, çocuk iki gün üst üste sisteme girmediyse veliye ister mesaj, e-mail yoluyla ister cep telefonuna çocuğunuz işte kırk sekiz saattir sistemimize girmemiştir diye anons gidiyor.
w w w nokta ned dershane nokta com nokta t r sitesi yüz bin soruluk soru bankasıyla da zengin bir içerik sunuyor.
Bakın burada ne oldu? Küçük parça, değil mi?
O bebek yine.